Benzin ve motorine bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere 41 kuruş zam geliyor.
Lan benzin zengini olabilirim. Hanım ne kadar bidon varsa hepsini ver, hepsini hazırla. Hazırla. Oha sıraya bak. Tüp kuyruğu mübarek. Benim bu sırayı eritmem lazım. Benim bütün benzini stoklamam lazım bugün. Dur.
La kardeş, bir ön sırada ben olacaktım ya.
Nasıl sen olacaksın kardeşim? Ben varım burada işte.
Oğlum iki sıçmaya gittik, hemen öne çöktün lan. Yakışır mı bu delikanlılığa?
Gitmeseydin birader.
Lan bırak, çekil oradan lan.
Konuşma lan, geç şuraya lan.
Çekil lan.
Kardeşim zam geldi diye mi benzin alıyorsun?
Evet. 50 lira fark ediyor depoda da ondan dolayı.
Ha. Peki senin araban benzinli mi?
Benim araba sıralı sistemde çalışması için benzin alıyorum.
La oğlum gaza da 1 lira zam gelecekmiş. Sen git gaz alsana abi.
Vallahi mı?
Vallahi inan ben senin için bunu söylüyorum ha. İnan bana benim arabam benzinli. Eğer benim araba gazlı olsaydı var ya bir dakika burada durmam hemen gider gaz alırım.
Hemen gideyim gaz alayım o zaman.
La oğlum bidonla olmaz o, bidondan uçar. Neyse gitti ya. Kardeş benzin mi alacaksın sen?
Abi benzin kuyruğu mu la bu?
Evet, ne sandın sen?
Aa, abi ben işsizim ya. Ben nerede bir sıra görsem dayanamayıp giriyorum. Belki bir şey çıkar diye be.
Bak ben sana bir tüyo vereyim mi? Şu ileride yağ sırası var. O daha uzun, o daha kalabalık. Orada senin daha çok işine gelir. Sen oraya git.
Daha kalabalıksa ben hemen gideyim. Belki bir şeyler çıkar be.
Hay Allah'ım, Allah'ım. Ben bu işsizliğin gözünü seveyim. Şimdi sıra bunda.
Kimsin lan sen?
Sen bizim Çoklek Fatma'nın çocuğu değil misin? Anan.
Anam mı?
He.
Ne olmuş lan anam? Nerede tanıyorsun anamı?
Ya bak sen orasını karıştırma da bak şu an yoğun bakımda. Koş yoğun bakımda anan.
Ne? Anam!
Abi bidonların kaldı.
Bırak o gitsin ya. Bana ver. Hepsini bana ver bana.
Ya abi sen de ne yaptın fitne fesatla bütün sırayı karıştırdın ya.
Pompacı ben bir şey yapmadım ki. Ben bir şey yapmadım pompacı. Millet zam kuyruğu seviyor. Hem benim suçum ne ki? Allah Allah. Al bidonları doldur.
Ya ver kovanı ver ya.
Gel. Ver. Hepsine tek tek doldur. Tek tek doldur, doldur, doldur. Doldur, doldur. Al doldur, doldur. Doldur.
Ver ya.
Doldur, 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 doldur.
Lan ne yaptın herif? Her yeri benzinle doldurdum. Leş gibi kokuyor.
Bak sakın, sakın bu evde ateşle yaklaşma. Patlamayıp ölmezsek var ya çok yakında petrol zengini olacağız. Altın alacağına petrol al. Bak hiç düşmüyor değil mi? Çok güzel yatırım sakın. Ay bebeklerim size kurban oldum.